Çöpler böyle bir temiz fısfısına suluyor. Tek başına hem çeviriyorsun hem açıyorsun ya. Öbürkü bir şesiye buradaki kuruyor. Sinek gidin. Şimdi bunu ben bir kat böyle geçtim. Suladım fısfısını. Şimdi bir tane daha geçeceğim. Hoş geldiniz. Bugün bahçemde yufka yapacağım. Hamurunu yoğuruyorum. Hamurumuzu senitte yoğuruyorum. Teknemi kazıdım.
Yumaklarımı böyle koyuyorum küçük tepsilere. Buzdolabına koyuyorum. Bir saat dinlendiriyorum. Ondan sonra açıyorum, Allah izin verirse açacağım. Tam, <laughs> tam denk geldiler.
Süpürgemi sonunda <laughs> alabildim.
Şepitler böyle bir temiz fısfısına suluyor. Pişiresiye bunlar tepside kuruyor. Bugün bahçemde şepit yaptım. Onları da suluyorum. Videomu beğenir paylaşırsanız çok sevinirim. Güzel yorumlarınız için çok çok teşekkür ederim. Böyle fısfısına sulayıp yumuşacık oluyor. Yemesi daha güzel oluyor. Çok iyi oluyor. Tek başına hem çeviriyorsun hem açıyorsun ya. Öbürkü bir şesiye buradaki kuruyor. Sinek gidin. Şimdi bunu ben bir kat böyle geçtim. Suladım fısfısını. Şimdi bir tane daha geçeceğim. İki, ikinci kez geçtiğinde sulanmış oluyor. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlarım.